Ah, çok mutluyum. O, otuz bin değil ya. Bilmiyorum, fiyatını tam hatırlamıyorum ya. bin beş yüz liraya geldi. Nereden bulabilirsiniz? Ya Rus bir arkadaş edinin ya da Amazon'da stokları sürekli kontrol edin. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sonunda beklediğim paketim geldi. Yaklaşık üç yıldır bu oyuncağı arıyorum ama asla bulamıyorum. Türkiye'de yok, Amazon'da yok, e, AliExpress'te yok. En sonunda unutmuştum. Bu bir iki ay önce falan tekrardan bir patlak verdi bana bu oyuncağa karşı bir aşkım. Arkadaşımla beraber aradık ama bu sefer sadece nerede bulduk? İskoçya'da mı ne bulduk? üç bin lira mıydı, üç bin dolar mıydı? Yanlış hatırlamak istemiyorum ama bayağı pahalıydı ve tabii ki de o da tükenmişti. Son bir tane vardı, ben alana kadar o da tükendi ve bulamadım. O kadar üzüldüm ki yani. Şansıma arkadaşlarımdan biri Rusya'dan arkadaşı geliyormuş. İstersen sipariş edelim dedi. Ben de tabii ki de ilk başta hani biraz ya zahmet etmeyin falan filan ama ne yaptım? Atladım tabii ki de. Mecburdum. At- atlamak için mecburdum ve bu, bunun adı Basic Cat. Ee, Budi Basa falan da yazıyor etiketinde. Size her şeyi göstermek istiyorum. Şöyle etiketi var. Bunlar kedi. Kedinin her halleri var arkadaşlar. Buna çıkartıp bakmak istiyorum. Biraz iyice şey yapmışlar, sabitlemişler. Makasım da tabii ki de yanımda, hazırlıklı geldim. Bunları aslında ilk ne zaman görmüştüm? dört yıl önce otele ilk başladığımda, otellerde ilk çalışmaya başladığımda çocuklar hep bu elindeki oyuncakla geziyorlar ve ölüyordum bu oyuncak için. Bir göbeğini görmelisiniz. Göbeği bile var. Yani dokuz, dokunmanızı o kadar isterdim ki, o kadar güzel ki, bunu o kadar bekledim ki. Şimdi tabii ki de Rusya'dan geldiği için çok da uyguna geldi. Kaç rubleydi, ruble olarak fiyatını hatırlamıyorum ama bu dokuz yüz elli falan yani. İnanabiliyor musunuz? dokuz yüz elli. Ve ben bunu nereden? Amazon'dan alacaktım herhalde. Kaçtı? İskoçya'dan yollayacaklarmış. O, otuz bin değildi ya. Bilmiyorum, fiyatını tam hatırlamıyorum ya. Ama üç bin liradan fazla istiyorlardı sanırım. Çok tatlı. Normalde tabii ki de çocukların gö-, çocukların üstünde gördüklerim, e, kıyafetsiz halleri, çıplak kedilerde. E, tabii ki de ben bunu sipariş edince o Rusya'daki arkadaşımız dedi ki hani ne istiyorsun? Ben de bir tane yok mu? Milyonlarca seçeneği var resmen yani. Gelinlikli olanları, pembe olanları bile var. Ama ben tabii ki de çocuğumu pijamalı istedim beraber uyumak için. Hemen adını da koydum tabii ki de. Adı Çorap. <laughs> Çok tatlı değil mi? Kuyruğuna bakın, biraz yakından göstermek istiyorum. Şeyi çok yak-, güzel, kadife gibi.
Bıyıkları da var. Gözleri kocaman. Şapkasını sabitlemişler. Alnından ve ensesinden. Gömleğini sabitlemişler mi emin değilim. Gömleği Gömleği çıkıyor evet. Hiçbirine sabitlememişler. Göbeği çok tatlı. Neyse biraz sakin olacağım. Sakin olacağım. Şimdi tabii ki de bir taneyle yetinir miyim? Asla. Asla bir taneyle yetinmem. Hemen şey de aldım. Küçüğünü de aldım. Bunun adını da çor Ay çorap ne? Çorap diğeri. Bunun adını üzüm koymak istiyorum. Şuna bakar mısınız? Delireceğim. Çok tatlısın. Ya bunun neresine sabitlemiş? Bunu boynundan sabitlemişler. Makasla kesiyorum. Sabitledikleri ip de hasır ip. Hasır iple sabitlemişler. Ya bu da çok küçük. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Ya sonunda hayatımda güzel bir şeyler oldu. Uzun zamandır depresyondaydım. Soymak istiyorum. Soyulabiliyor sanırım bunun kıyafeti. Şöyle çıkarttığımızda. Ay bu, bu tamamen çıkıyor kıyafeti ya. Seni yerim. Aşkım. Ya şu ayaklara bakın. Şu ayaklara bakın. Çok tatlı. Bu da markası Basic Baby. Zaten Budi Basa'nın ürettiği Basic Cat'ler. Serinin adı Basic Cat. Çok tatlı ve hepsi o kadar göbüşlü ki ve tutması o kadar zevkli ki. O kadar mutlu oldum ki ya. Uzun zamandır keyfim yerinde değildi. Ama şu an yani yerine geldi keyfim. Daha doğrusu bugün geldi. Bu kediler bugün geldi. Biraz ufak ucundan baktım tabii ki de ama çıkartmak istemedim. Videoyu falan çekmek istedim. Hem anı olsun bana hem de belki merak edeniniz vardır. Bu kediden arayanınız vardır. Üzülerek söylemek istiyorum ki Türkiye'de ben bulamadım. Ya da yeterince iyi araştıramadım. Pek fikrim yok. Ama yani çok can sıkıcı bir durumdu. En sonunda mecburen misafir, yani otele gelen misafirlerden istedik. Getirir misin diye. O da sağ olsun, çok sağ olsun yani. Aslında ilk denemek için beyazını falan isteyecektim ikinciyi. Ama sonra dedim ki ikisi aynı renk olsun. Kardeş gibi olsunlar. Çok tatlı ve hmm, gerçekten bebek gibi. O kadar mutlu oldum ki. Hemen giydirmek istiyorum.
Vallahi getiren kızdan Allah razı olsun. Ben de ona tabii ki de Antalya'da olduğumuz için deniz kabuklu takı hediye ettim. E, ta- fiyatını da ödedim tabii ki de yani bunların. Bu ikisi bin beş yüz liraya geldi. Şaka gibi yani, ben bunları internetten almaya kalksam alamazdım yani. Bunu zaten üç bin liraya alamazdım. O kadar tatlılar ki şunlara bakın. Sonsuza kadar bunlarla takılıp bunlarla arkadaş olacağım. Ah, çok mutluyum. Ee, nereden bulabilirsiniz? Ya Rus bir arkadaş edinin ya da Amazon'da stokları sürekli kontrol edin. Herkese bay bay. Kendinize çok cici bakın. Bay bay.